Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Sana harp ganimetinden sorarlar, de ki ganimetler ne şekilde olursa olsun Allah ve Resulündür. Müminseniz eğer fiilen Allah'tan sakının ve aranızı ıslah edin, Allah ve Resul'e itaat edin. Allah anıldığında yürekleri titrer, böyle kimselerdir müminler. Lafzı Allah'tan ayetler okununca imanları artar, Rablerine dayanırlar. Elbette namaz kılarlar, rızıklandırdığımızdan bir kısmını infak ederler. Nitekim hakiki müminler bunlardır, onlar için Rableri katında vardır farklı üstün dereceler, bağışlanma ve kıymetli tükenmez rızıklar. Açıkça bildiğin gibi Rabbin seni evinden hak uğruna çıkardığı zaman lazım olan yere Bedir'e giderken isteksizdi bir grup mümin. Her şey ayan beyan ortaya çıktıktan sonra bile bu hususta onlar ki nasıl da göz göre göre ölüme sürükleniyormuş gibi tartışıyorlardı. Filhakika Allah iki gruptan birinin mutlak sizin olacağını vaat etmişti. Ancak siz arzu ediyordunuz silahsız olan kısmın elinize düşmesini. Lakin Allah sözleriyle hakkı yerine getirip bitirmek istiyordu kafirleri. Elbette suçlular istemese de hakkı gerçekleştirip batılı kaldırmayı ister.